Bugünkü bu kısa videoda abonelerin isteği üzerine daha önce örmüş olduğum tarçın rengi selanik hırkanın sağ ön kısmının kesmelerini anlatacağım. Şimdi ben on bir ilmekle küçük bir parça ördüm. Bu parçanın hırkanın sağ önü olduğunu düşünelim. Şu kısım önde kenarda giden üç haroşa ilmeğim. Bunu da hırkanın kesmeli Selanik modelinin bir bölümü olarak düşünelim. Kesmelere yedi tane bölme yaptıktan sonra başlıyoruz. Şimdi bunun yedinci bölme olduğunu düşünelim. Ön yüzdeyim. Bölmelerin arasında iki sıra düz örgüm var. Düz örgüyü yaparken şu aradaki iki ilmeği nasıl kestiğimi göstereceğim. Kenar ilmeğimi ters örecekmiş gibi örmeden alıyorum. Kenarı tırtıklı götürüyoruz. İpimi arkaya aldım. Haroşa ilmeklerimi iki ilmek düz örüyorum. Şimdi geldim buradaki bölüme. Şu aradaki iki ilmeği kesiyoruz. Hemen buraya bir işaret alıyorum. Şimdi bakın, haroşa kenarın yanından bir, iki, üç, dört ilmek saydım. Bir işaret koydum. Aradaki iki ters ilmeğimi kesiyorum. Ancak bunları kestikten sonra şuradaki şu selanin de şeklinin bozulmaması gerektiği için farklı bir uygulama yapacağız. Aynen sol önde olduğu gibi. Sadece burada sağ önde bunu nasıl yaptığımızı göstereceğim. Şimdi bu iki ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum. Ancak şu şekilde kestiğimde şekil bozukluğu olacağı için önce alttan gelen selanik ilmeğimin yönünü değiştirdim. Şimdi bu iki ilmeğe birlikte şişimi geçirdikten sonra arka taraftan çıkardım. Yani bu iki ilmeği arka iplerinin içinden birlikte düz örüyorum. Bakın, örgümün şekli bozulmadı. Yine bu iki ilmeği, selanik ve ters ilmeği birlikte düz örüyorum. Ancak yine bakın öndeki ilmeğin yönünü değiştirdim. Şimdi her iki ilmeğin içine şişimi battım. Arka taraftan çıkararak ipimi aldım. Düz olarak kestim. Bunu yaptıktan sonra işaretimi aktardım. Ara kesme kısmını ördüğüm için kenar ilmeğe kadar ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi her zamanki gibi ters örerek sıramı bitirdim. Döndüm. Arka yüzde yine kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi öne aldım. Arka yüzde haroşa ilmeklerine kadar tüm ilmeklerimi ters örüyorum.
Şimdi bakın, haroşa ilmeklere geldiğimde ipimi arkaya aldım. Bir, iki ilmek haroşamı düz ördüm. İpimi öne aldım, kenar ilmeğimi ters örerek sıramı bitirdim. Döndüm, ön yüzdeyim. Ön yüzde tekrar selanik örgüyü kuruyorum. Şimdi selanik örgüyü kurarken artık şu işaretten sonraki ilmeklerime kuruyorum. Bu iki ilmekle farklı işlemler yapıyorum. Bakın, kenar ilmeğimi tırtıklı götürmek için ters örecekmiş gibi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Sırada bir, iki ilmeğimi düz ördüm. Geldim, kesmiş oldum iki ilmeğe. İlk ilmeğimi düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Tekrar diğer ilmeğimi düz örüyorum. Yine bir dolama yapıyorum. Bakın, dolamaları burada düz ilmeklerden sonra yapıyoruz. Sebebi de buradaki kenar haroşa ilmeklerinin yanında düzgün bir düz ilmeğimizin gitmesini istediğimiz için. Şimdi devam ediyorum. İşaretimi aktardım. Bakın, sıradaki ilmeğim düz selanik ilmeğim. Alt sıranın içinden düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir ilmek ters ördüm. Selanik örgüyü kuruyorum. Arkaya aldım. Bir sonraki ilmeğimi yine alt sıranın içinden selanik ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı bitirdim. Döndüm. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi öne aldım. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeğimi selanik örüyorum. Yani ilmeğin içinden değil, alt sıranın içinden. Yine ters ilmeğimi ters ördüm. Geldim işaretime. İşaretimi aktardım. Şimdi bakın, sol önde yaptığımız gibi doladığımız ilmekleri düz örüyoruz. İpimi arkaya aldım. Düz ördüm. Ters ilmeklerimizi örmeden alıyoruz. Yine ipi arkaya aldım. Düz ördüm. Ters ilmeğime geldim. Örmeden aldım. Haroşa ilmeklerine geldiğimde ipimi arkaya aldım. iki ilmek haroşayı düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı bitirdim. Döndüm. Tekrar ön yüzdeyim. Ön yüzde yine kenar ilmeği ters örecekmiş gibi örmeden aldım. iki ilmek haroşamı Düz ördüm. Geldim kesmiş olduğum ilmeklere. Şimdi bu kesmiş olduğum ilmekleri ön yüzde ikisini birlikte topluyoruz. Ancak şekil bozulmaması için bakın ne şekilde topluyorum. Önce ilmeğin yönünü değiştirdim. İki ilmeği birlikte arka ipinin içinden düz olarak topladım. Bakın şekil bozulmadı. Bir dolama yaptım. Yine ilmeğimin yönünü değiştirdim. Bu iki ilmeği birlikte arka iplerinin içinden düz olarak ördüm. Bir dolama yaptım. İşaretimi aktardım. Selanik örgüme devam ediyorum. Döndüm, arka yüzde aynı işlemi yapıyorum. Bir önceki arka yüzde yaptığım işlemi. Şimdi bu şekilde bölümü tamamlayana kadar devam ediyoruz. Şimdi daha önce kesmiş olduğumuz iki ilmek arada sol önde de göstermiştik. Devam ediyor. Bu ilmekleri ne zaman kapatıyoruz? Bakın şimdi ben bu bölümü bitirmiş olarak örnekte kabul ediyorum. Geldim bölümün son kesmesine. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine haroşalarımı düz örüyorum. Yine bakın bir önceki işlemde yaptığım gibi, bir önceki kesme ara kesmede ilmeğimin yönünü değiştirdim. İki ilmeği birlikte düz kestim. Araya artık dolama yapmıyorum. Bir sonraki düz ilmeğin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte düz kesiyorum. İşaretimi aktardım. Sıra sonuna kadar ara düz sıramı örüyorum. Kenar ilmeğimi ters örüyorum. Ve böylece buradaki dört ilmek artık son bölümde bitişte iki ilmek olarak kaldı ve yine buradaki Selanik benzeri bir görüntüyü elde ettik. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Bu videomda abonelerimin isteği üzere Selanik hırkanın sağ ön kesmesini göstermek istedim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Hepinize iyi günler, hoşça kalın.